Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz? Tabii ki de cips yiyerek zar cips bunu acı olanı yememeye çalışacağız. Zarımız da burada. Yanımda Arası Ayaz var, yani kardeşim.
Merhaba.
Şimdi başlayacağız ama ilk bir taş kağıt makas yapalım. Arkadaşlar birazcık cipsleri falan göremeyebilirsiniz ve annemizin babamızın falan sesleri çıkarsa da özür dileriz onun için de. Gel.
Taş, kağıt, makas.
İki biter. Arkadaşlar üçlü bitiyor.
1-1.
Tamam. Ben başlıyorum.
Zarı çek.
Şimdi zardan hemen bir yapalım. Kaç geliyor? 3 geldi.
3.
2 ve 3. 3'ten bakın arkadaşlar. Sen de sıra.
4. 1. 2.
4 tane aldı arkadaşlar, gördüm. Ben de sıra arkadaşlar şimdi.
5.
5. Son 1, 2, 3 tane kaldı. Pul biberli olanla beraber de 4 tane. Ben arkadaşlar yemeyeceğim, yerimde dursun. 6. Bekle bekle bekle. 1, 2, 3, 4. 6. 6 tane yok arkadaşlar, o yüzden.
Bir daha mı yapacağım?
Evet, bir daha çevir. Ha dur, sayılmıyor, dur be.
3 geldi.
Dur be, öyle değildi. Ben yapmam gerekiyor, dur.
Ha.
Evet. 3.
3.
Çevir.
Yine bok yedik.
<laughs> İsotlu, bol isotlu. Ye.
Dur bırak bir. Bak ilk bu kadar acılı isotlu şey yok.
Hadi ada be. Bakın arkadaşlar. Kaybetti. At ağzına, at at. At ağzına. Ye hadi. Bu kadar da arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz.